Pitbull saldırısıyla çok ağır yaralanan 4 yaşındaki Asiye Ateş'in Akdeniz Üniversitesi'nde tedavisi devam ediyor. Bundan sonra hekimler artık küçük kızın vücudunda kalan izleri azaltmaya çalışacak. Hastane rektörü Özlenen Özkan, Asiye'nin saçlarına kavuşmasının özel bir teknikle mümkün olacağını söyledi.
Pitbull saldırısında yaralanan 4 yaşındaki Asiye Ateş'ten iyi haberler gelmeye devam ediyor. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ndeki operasyonla küçük kıza nakledilen doku uyum sağladı. Sıra küçük kızın kaybettiği saçlarına kavuşmasında.
İzleri taşıyacak işte vücudunda, yine yüzünde, saçlı derisinde. Ama biz bunu en aza indirgemek için elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte eğer yüz felci olmazsa, yoksa daha doğrusu bu saçlı derisine yönelik olacak. Çok bir kız çocuğu bu, erkek çocuğu olmadığı için tabii kızlarda saç daha ön planda. Bu anlamda saçı için bir şeyler yapılıyor.
Asiye Ateş'in tedavisiyle Profesör Doktor Ömer Özkan ve 10 kişilik ekibi ilgileniyor. Küçük kızın vücudunda kalan izleri en aza indirebilmek için ileri düzeyde tedavi teknikleri uygulanıyor. Bu kapsamda küçük kızın saç kaybını gidermek için balon tekniği yönteminin kullanılması planlanıyor.
O balon saç, şu anki orijinal saçlarını, olan saçlarını genişleterek o bölgeyi olmayan bölgeye kaydıracağız.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde yaşayan Asiye Ateş, 22 Aralık günü iki pitbull'un saldırısına uğramıştı. 4 yaşındaki kızın ağır yaralandığı olayın ardından gözaltına alınan 6 şüpheliden 5'i tutuklanmıştı.